Günaydın çocuklar. Nasılsınız? Ödevlere baktınız mı? Kim baktı bugün? Kıvanç, ödevini yapmaya var mıydı?
Bölü üç.
iki bin on sekizde öğretmenliğe başladım. Ee, Van Edremit ilçesine atandım. beş sene sonra da köyüme gelmek nasip oldu. Ee, artık köylü, köyümde çalışıyorum. Burada öğretmenlik yapıyorum.
Çıkartıyoruz. sekizden altı çıktı. iki kaldı. ikinin içinde üç yok. O yüzden altıyı indirdik. yirmi altının içinde
iki bin bir yılında burada birinci sınıfa başlamıştım. O zamanlar sınıfın e, sıranın karşı tarafında o oturuyordum. E, Allah bana e, bu sıraların diğer tarafında öğretmenlik yapmayı nasip etti. İnşallah bütün meslektaşlarıma bu e, şerefi ve onuru yaşatır. E, bu sıralarda oturdum çok, öğretmenimin, öğretmenlerimin üzerinde çok emeği var. E, bu sıralardan geçtim. Bu, bu sınıfta okudum. Bu okulun bahçesinde oynadım. E, benim zamanımda yine okulun binası aynıydı. Duvarları aynı hala. E, pencereleri aynı. Aynı mutluluğu, öğrenciyken yaşadığım mutluluğu, öğretmenlerime olan sevgimi şu an ben çocuklarıma göstermeye çalışıyorum. Aynı sevgiyi, aynı ilgiyi. Çocuklarım da inşallah benden mutludurlar. Kaç defaymış?
sekiz.
Sekiz kere. Van'da çalışırken işte gideyim köyümde öğretmenlik yapayım. Orada çalışayım. Hem daha huzurlu, mutlu olurum. Kendi köyüme hasret kalmam diye düşünüyordum. Ee, hayal ediyordum. Bu hayalim gerçekleşti. Yani hayalime eriştim. Ne mutlu bana. Tamam. Çok güzel.
dört, iki daha.
Verdi. O zaman doğru yapmışsın demek. Bakayım Ebrar. Ee, okulumuz birleştirilmiş sınıflı. Bir, ikinci sınıf bir sınıfta okuyor. Üç ve dördüncü sınıf bir sınıfta okuyor. Ee, yan sınıfın öğretmeni de e, benim eşim. Birlikte geldik. Aynı okulda çalışıyoruz. Çok mutluyuz. Ben Van Edremit'te çalışırken okulumun, bizim köydeki okulun açılacağını duydum. Ee, dedim hani aklıma bir şüphe düştü. Acaba biz gidebilir miyiz? Yani puanım çok yüksek değildi. Tayin istesem köyüme gidebilir miyim diye diye düşündüm. Ee, eşimle birlikte tayin istedik. Ya, Allah nasip etti diyelim. Buraya geldik birlikte. Tayin olduk. Şimdi burada çalışıyoruz.
Kendi köyüme, köyüme gelince hayallerime kavuştum. Burada annem babam burada, bütün tanıdıklarım burada, eski arkadaşlarım burada. Hepsiyle sanki hani burada çalışmıyormuşum da sanki burada yaşıyormuşum gibi geliyor artık. Okul bana böyle çalışma yeri gibi değil. Ee, yaşama böyle arkadaşlarımla buluşuyormuşum gibi geliyor.
Daha önce iki köy okulunda çalıştım. İlk atamam zaten köy okuluydu. Bu üçüncü köy okulum. Köy okulunda görev yapmak zorlukları da var ama avantajları da çok fazla. Yani çok güzel duygular aslında. Öğrencilerle daha iç içe, daha böyle paylaşımlı oluyor. Seviyorum yani ben köy okulunda görev yapmayı. <laughs> Okulumuz birleştirilmiş sınıflı bir köy okulu. İki öğretmeniz. Diğer öğretmen de aynı zamanda müdürüm de eşim oluyor. Beraber çalışmak güzel bir duygu. Tabii ki de her e, olayda olduğu gibi bunda dezavantajları vardır mutlaka ama bizim için şu an avantajlı bir durum. Kendi köyünde, e, bütün akrabalarımız, tanıdıklarımız burada. Beraber çalışmak güzel. Birleştirilmiş sınıf normalden daha zor olur ama tabii ki öğrenci sayısının az olması bu konuda büyük bir avantaj. Bizim, e, benim beş, eşimin on öğrencisi var. O yüzden çocuklarla birebir böyle özel ders gibi geçiyor. Birleştirilmiş sınıfın dezavantajını da o yüzden çok fazla yaşamıyoruz diyebilirim.
Tamam tamam bitti. Tamam bitti daha bitti.
Açıkçası biz okul açık kaldığı sürece buradayız. <laughs> Bir yere gitmeyi düşünmüyoruz. Çünkü seviyoruz yani.